Konum attı. Sen mobil dur. Bekle, ben işaretleyeceğim.
Okey.
Hala peşimizde.
Bu konumu kesi sen mi attın?
Ben attım.
Kaçmaya çalıştım.
Kesi konum atmak yerine sürekli olarak yerinizi söylesene telsizden. Sürekli güncelleyerek.
Okey okey. P D'nin yanındayız şu an. Ondan aşağı iniyor.
Anlamı ne ara gittiler oraya? Uçuyor gerçi arabası. Olaya P D de girecek. Biz uğraşacağız bugün. Evet.
İki araç oldu galiba bir saniye.
Şu an neredesiniz?
Şu an sol side'e girdim.
E, sol side'e gireceğiz.
Kamu tarafına yaklaşıyoruz.
Ee, sol side garajda.
Sol side garaja yaklaşıyoruz.
Ver emri yapalım. Sıkıyor muyuz?
İki araba oldular, mecbur sıkacağız.
Mustang geldi, Mustang geldi.
Tamam tamam gördük.
Dön ya dön.
Emir'e bakar, Emir'e bakar. Teker teker teker.
Tamam, teker alın, kendinizi uzaklaştırın yeter.
Tamam, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Bas oğlum bas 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 bas. Aa, Mustang peşimizde, Mustang peşimizde.
Konum ver.
Bunu nereye amına koyayım?
Adamım diğer tarafı boylamak istemiyor.
Lan konum verin.
Amına koyayım.
Ya ananı sikeyim, burası neresi? Bas bas.
Dedektif büro, dedektif büro.
Dedektif büro, dedektif büro acil.
Tüm P D orada arkadaşlar.
Kanka sakin bas, sakin bas, sakin bas.
Oha oğlum. Mahşer yeri burası.
Sa ta sakin devam et.
Tekerlerin gidik mi?
Peşimizdeler evet.
Çekeceğim bizim otele.
Çek otele. Hadi oğlum.
Ya burada nasıl süreceğiz? Burada nasıl süreceğiz?
Dur.
Reis, çok sıkıntı olay orası. on iki tane polis aracı gördüğümü yemin edebilirim.
Bas oğlum bas. Soldan soldan. Aferin, güzel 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 güzel. Sakin sakin sakin.
Tokyo Drift mi?
Arkamızda da devam et. Buradan devam et. Ee, şu an bizi görmüyorlar. Yanımızda Dodge.
Tamam, saklanın.
Aynı bölgedeyiz. Otel bölgesi.
Aman tanrım, canın canım.
Arabadan gerekirse çıkın.
Saklanamayız. Aracın içerisindeyiz, çatışıyoruz.
Tamam. Koşarak kaç gerekirse.
Yok yok, devam et devam et devam et devam et. Soldan devam et. Yardır. Kaçabildiğin kadar.
Yaratıklar.
Vur, tekerleri vur vuruyorsan. Biri teker gitti.
Aman tanrım, ben mi yaptım?
Ananı sikeyim. Sorun yok, sorun yok.
Geri geri git, güzel.
Oğlum ne oluyor lan? Kaç tane araba var?
Konum verin.
Baryo, baryo dibi, baryodayız direkt.
David gel bir şeyler deneyelim ya.
Ana bu pet karakter kim lan? Güzelmiş. Yalnız arkadaşlar fark ettiniz arabada en son ben düştüm yani. Sadece size bunu söylemek istiyorum bana. Ben R P G olma için dalga geçenler utanır mı? Bilmem. Sanmam yani. Kardeşim yine federal, yine hastane.
Bırakalım istiyorsanız.
Tas ne kanka? Böyle bir şey var.
Frenleri kapatın. Hızlı şekilde bölgeden sevk edeceğiz. Olabildiğince hızlı şekilde.
London Bellamy gelmiş.
Tüm araçların lastikleri patlak mı arkadaşlar? Motor geziyor burada yukarıda.
Benimki değil.
Kontrol ediyor burayı. Telsiz iletişimi var gördüm.
Bulunduğum bölgede bir yaralı şahıs daha var.
İlk yardım kiti getirebilir misin Steve?
Lastiği patlak olmayan araç mevcut mu?
Ee, nerede? Araçta mevcut.
Araç bagajı.
on sıfır dört.
Tekrar ediyorum. Lastiği patlak olmayan herhangi bir araç mevcut mu?
Benim aracım, benim aracım, benim aracım.
Ee, olumlu Omega bir.
Kıdemli benim aracıma dönüş sağlayın.
Ee, e, çavuş, çavuş insin.
Bin.
Çavuş kapıyı açar mısınız aracın?
Aç.
Ayarlardan bakacağım. Ayarlara giremiyorum şu an.
David. David, şu bagajı bir açsana. Bagajda iki adım kit olması lazım.
Hızlı şekilde nakledeceğiz bölgeden. Araç geldiği gibi çıkışı sağlayacağız arkadaşlar. Hazırlanın ona göre. İki araç daha. Diğer yaralıya gidin.
Boşta hasarsız bir
Steven, David.
Buradan C K'mızı verir yeni
intercept var.
Evet, tamam. Diğer yaralıya gidin.
karakterimize geçeriz.
İlk yardımını yapın. Roman altı saatlik bağlı aracı. İçini kontrol et hızlıca.
on sıfır dört.
Örgütlenelim hadi hızlı hızlı hızlı.
Ee, şahıslar için E M S talebinde bulunalım mı? Çavuş.
Biz götüreceğiz. Bölge tehlikeli. E M S'i buraya sokmamamız gerekiyor. E M S talebinde bulunmayın. Biz serice götüreceğiz şahısları. Roman altı gün hızlı.
Anlaşıldı.
altı saat hızlı.
Gun R P, Gun R P dediniz. Ölümden döndük, belki ölüme giriyoruz. Yakıştı mı kardeşim? İnsanların öldüğünü görmek. Soruyorum sadece.
Ee, bekleyin isterseniz, yaralı taşımamız gerekiyor.
İlk yardım yapıldı mı?
Yapılıyor.
Tamam.
Ee,
Kaç kişi var?
Açarız şu an açamıyorum.
üç.
Kaldırmaları lazım ben.
Aracı kontrol ettik mi?
Ee, altı saatlik bağlama emri verdim. Herhangi bir şey yok.
Edildi mi kontrol? Tamamdır.
Hı hı. altı saatlik bağla Roman, hızlı sendeyiz.
Mı?
Arandı.
Olumlu.
Olumlu dedektif.
Olumlu
Tekrar ediyorum.
Ara sokaktan bir araba geçti
Arka sokakta A S M marka bir araç geçti.
Roman.
Efendim?
Bağlanma emrini artık ver.
Çavuş, iyi misiniz? on sıfır dört.
Çavuş alıyor muyuz?
Seri lastiği patlak olmayan tüm araçları kalsın, gerisini çektirin arkadaşlar.
Olumlu.
Şu sivil aracı da çektirin. Temin etmişiz onu. Roman hallet onu.
Tamamdır. Benim aracımda herhangi bir sorun yok bu arada.
Tamam. Dedektif aracı sağlam.
Olumlu. Araç sağlam.
Bizim araca bindiriyorum çavuş.
İndir.
En azından silah kullanma konusunda uygulamalı bir ders almış olduk oyunda.
Interceptor da sağlam.
Karakter hayatta kalırsa hocam. Kullanır bu öğrendiği bilgileri.
Bulunum merdiven yetmiş talebi mevcut. on sıfır dört teşekkürler.
Diğer Interceptor'a da koyabilirsin. Okey, tam burayı yaptıysa.
Bizde iki yaralı var.
Okey. Tahliye gerçekleştiriyoruz.
Katı Sayf gelmiş, hoş geldin Katı Sayf.
Bekle, arkada kal.
Diğer gelen herkese teşekkürler. Göremiyorum herkese teker teker, bazen gözüme çarpıyor.
Steven,
Dinlemedi.
David.
Evet çavuş.
Anlaşıldı. Tamam, güzel.
O zaman Katazayıf'tan çek vur.
Herhangi bir yaralanmanız var mı?
Oğlum.
Olumsuz.
Diğer beyaz aracı fren yapmasam almıştık bu arada.
Onu da alırdık ama yapacak bir şey yok. Orada biraz benden kaynaklı, evet.
Sola git.
Ben sol infosunu verdim.
Yok, problem yok ya.
Görmemiştim o aracı, sonrasında çıktı zaten.
Farlarını kapatmıştı ya.
Geri dönmek zorunda kalmanız gerekiyor böyle durumlarda arkadaşlar. Bizim birimler
Kovalasaydık zaten geri dönmemiz gerekiyordu her türlü.
aynen öyle.
Çağrı geldi zaten çavuş.